Casino UFO Ufuk kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 15.000 TL'lik bir bakiyem var. Bunu katlayabildiğim kadar katlama challenge yapacağım. Aslında challenge değil de katlayacağım yani. Katlamaya çalışacağım. Umarım katlayabilirim. Umarım bizi burada kıtlamazlar. Bu arada kanalıma abone olup yorum yaparsanız da mutlu olurum. Önerdiğim, güvendiğim sitelerde açıklama kısmında, ayrıca da yorum kısmına da para çektiğim siteyi ve ayın sitesini koyuyorum bilginize. Bakalım ilk elde ne atacak? 34 mü, 13 mü, 19 mu, 4 mü, 15 mi derken 19'a girdi. 26 19, 26 5 yapmış daha önceki spinlerde. Yani 4 19'un yanında. Şu an 5 atma ihtimali çok yüksek. 26 atma ihtimali çok yüksek. Şöyle bir şey yapalım. Hem şurayı alalım. Hem de şurayı şöyle alalım. Hadi bakalım. Yani 5 atma ihtimali de var. Ama umarım tam içine oturur. Bizi mutlu eder. 26 ya da 5'ten. Git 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 git. Evet, 5'in yanı müthiş.
Abi ne yapıyorsun? Selamünaleyküm.
Aleyküm selam kardeşim.
Gelecek biri var mı? Oturayım mı? Oyunda mısın?
Buyur kardeşim, otur. Oyundayım kardeşim. Buyur.
Video çekiyor mu?
Şu an video çekiyorum dostum.
İzleyebilir miyim abi?
Tabii ki başım üstüne. Sen...
Abi bir telefon çalıyor da bir telefonla görüşüp geleyim.
Tamam kardeşim.
Alo.
Sahilde oturuyorum öyle. <laughs> Yanıma arada geliyorlar arkadaşlar. Bazen videoda olmuyorken geliyorlar. İzmit'teyim biliyorsunuz. Arada tek tük tanınıyoruz öyle. Yani arkadaş ortamından tanıyorlar. Oradan tanıyorlar. Ama bu kardeşi ilk defa gördüm. Telefonu çaldı. Herhalde tanışırız.
Abi kusura bakma ya, telefon çaldı da.
Hoş geldin kardeşim.
Nasılsın abi, iyisin inşallah.
Hoş geldin. Sağ ol kardeşim. Sen nasılsın?
Abi ben biliyorum seni de öyle çocuklardan.
Hı hı. Hı.
Dedim geleyim oturayım.
Hoş geldin kardeşim, başımın üstüne.
Eyvallah abi, sağ olasın sen de.
Videodayım ben de.
Ben konuşmuyorum o zaman abi.
Yo, istediğin gibi konuşabilirsin.
Kusura.
Sıkıntı yok. Yabancı değiller. Attım YouTube'a atıyorum biliyorsan eğer.
Abi hep şey maşallahın var ya.
Sağ ol kardeşim. 12'de 210 lira paramız var arkadaşlar. Müthiş oldu.
Geldi mi?
Geldi kardeşim. Güzel oldu. Sen oynuyor musun yoksa yani çocuklardan mı duydun beni?
Abi ben yani şöyle 3-5 aydır ya bizim çocuklar söylüyordu Ufuk abi oynuyor diyor da şimdi seni görünce dedim bir yanına oturayım.
Yok. Hı hı.
Hani hep samimi anlatıyorlar seni de.
Eyvallah, sağ olsunlar.
Dedim yanına oturayım. Ben de hani tanıdık gibi geldim ama abi kusura bakma benim hani şey mizacım o yani.
Yo estağfurullah. Estağfurullah. Kardeşim başımın üstüne, öyle şey olur mu ya?
Eyvallah oğlum benim, sağ olasın.
Biz bizeyiz bu.
Aynı söyledikleri gibi şeysin yani.
<laughs> Ya öyle yapma bana vallahi ya.
Vallahi yok yok, vallahi öylesin, yok yok. Yüzün bir kere şey güler yüzlü.
Sağ ol kardeşim. Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun. Öyle. Mutlu olalım, mutlu edelim. Bunlar hep karşılıklı. Hadi bakalım.
Videolarını şey yapıyorum abi ya, izliyorum YouTube'dan.
Sağ ol kardeşim benim. Teşekkür ederim.
Ekranın da açık. <laughs> Kanalda kalmışsın biraz.
Daha şimdi açtım da abi. Hani bakayım dedim, sesinden şey yaptım ama.
Hadi bakalım be.
Ama buradan güzel paralar kazanıyorlar ya. Ben izliyorum da.
Ya bir yanı dolu.
Ben daha kazanamadım da. Böyle 3-5'lik bir harçlık kazanıyoruz da bayağı kazananlar var ya.
Oynama yani, oynamayı bilmiyorsan oynamayı bilmiyorsan bence oynamamalısın kardeşim. Ben sana önermiyorum. Yani kayıp ya. Yani kendini tutman lazım.
Ama heves ediyoruz işte abi. Tatile gidiyoruz.
Heves.
Oraya hani birden toplu para gelince güzel oluyor.
Bak mesela 15.000 TL ile başladım, ayıptır söylemesi. 19.000 oldu şimdi.
Bizim için 15.000 bile hayal gibi oluyor abi.
Ya tabii ki şimdi başkası için de 15.000 TL hiçbir şeydir.
Hani tabii.
Ama yani önemli olan durmayı bilmek.
Doğru doğru. Doğru işte abi. Doğru doğru.
Şöyle şuralara da oynayayım. Bakalım tekrar bir 12 yapma ihtimali var. Bekleyelim. 10, 12, 10, 12 diye devam ederse güzel olur. Yanına da oturabilir.
Abi seni böyle dinliyorum yani, sen 10-12 yanına da otur falan.
20. Hı hı.
Ben bunları izliyorum videolarını.
Hı hı.
Sonra oynuyorum 3 aşağı 5 yukarı.
Ve 22 güzel. Bu.
Benim kazandığım oluyor.
Hı hı.
Vallahi yani hani arkadaşlara diyorum böyle böyle Ufuk abinin videolarını izliyorum.
Hı hı.
Oynuyorum diyorum. Tuttuğu oluyor.
Hı hı.
Genellikle tutuyor. Kazanıyorum da.
Kardeşim daha da çok kazan da durmayı bil. Yani durmayı bilmek çok önemli.
Abi durmayı işte.
10, 12, 22, 32 atabilir. Şimdi 0 bekleyelim şöyle biraz. Bir çarpı 2'yi hak etti bu bahis ya. Bir çarpı 2'yi gerçekten benim adıma hak etti bu bahis. Bakalım görelim. 32.
Sigara kullanıyor musun abi? Sigara içiyor musun?
Yok kardeşim içmiyorum, sağ olasın. Afiyet olsun. Eğer 26 gelirse yemek yiyelim mi, aç mısın? 26 gelirse, gelmezse de yiyelim, sıkıntı yok vallahi.
Abi sağ olasın ya. Vallahi, vallahi sağ olasın.
Ama ben işin keyif kısmında olduğumuz için 26 gelirse daha da güzel olur tabii ki. Geri döndü top. Bizi gören geri dönüyor. 13'e girdi. Kötü oldu. 22-13 yaptı. 13-26 mı yapacak? 9 mu yapacak? Bekleyelim bakalım. 3000 lira zarara düştük. Bu arada ismin nedir kardeşim? Tanışamadım seninle, kusura bakma.
Rahim abi benim adım.
Memnun oldum Rahim. Ben de Ufuk.
Sağ olasın abi.
Bakalım. Rahim senin için 9 bekliyorum. Çok sağlam 9 bekliyorum Rahim'in. Beklediğin sayı var mı? Anlıyor musun oyundan yani çok?
Abi ben ilk dinliyorum seni.
Anlamasan da olur. Hı hı.
İşte senin attığın sayılara göre ben de atıyorum abi. İlk senin videolarını izliyorum.
Ya oyunu bilmiyorsan oynama, öyle söyleyeyim.
Yok çok da bilmiyorum abi.
Oynama o zaman. Oynama.
Ben keyfini işte 3-5 arkadaş olduğu zaman 50-100 liralıktan atıyoruz.
Yani keyfini izle, aç beni izle. Bakalım. 9 bekliyorum. Rahim için bir 9 gelsin artık ya.
O ters komşusu 25 geldi. Tam 9'un 22'nin ters komşusu attı Rahim. Bakalım şimdi 13, 25 yaptı. Rahim senin için
Abi 5 çevre atar mı?
şimdi mi?
Yani sen daha iyi bilirsin de.
25'ten sonra mı? Senin için orayı alayım kardeşim, sıkıntı yok. Ama ben beklediğim sayı benim 35, 22 atacak. 12 atacak. Bak hatta şöyle yapalım ki ne kadar çok beklediğimi gör.
Oo bayağı bastın abi.
Abicim 12, 35 başka hiçbir şey atmayacak. Senin için 5'e de abanıyorum. Ona da abanıyorum. 23'e de abandım ve 24'e de abanamadım. Senin için de onlar. Orayı senin için aldım ama atacağı sayı belli. 12. 12 atacak kardeşim. Belli.
Bakalım abi.
Ya benim oynadığım bölgeye atacak. Bu 3, 6, 9 tane sayıdan birini atacak.
Vallahi atarsan ben
Göreceksin.
iptale bağlarım atarsan.
Ne dedim kardeşim?
Vallahi helal olsun abi ya.
Bu kadar basit. 35'e girdi top.
Helal olsun abi.
12-35 dedim. Ne kadar çok beklediğimi göstereyim dedim. 12, 35 yaptı. 12'den de çıkarttılar topu. 35'e soktu. Fark etmez. Kasa oldu 26.000, 27.000 Rahim'im. Burada senin de şansın var. Senin şansına inanıyorum. Abin olarak 1905 lirayı sana hediye ediyorum kardeşim.
Vallahi abi sen oynuyorsun ya. Şans. Şans. Vallahi sağ olasın abi. Ben öyle gördüm seni. Hani geleyim oturayım yanında izleyeyim diye ya.
Cansın, cansın kardeşim.
Sağ olasın.
Arkadaşlar kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Açıklama kısmına ve yorum kısmına oynadığım siteyi bırakıyorum. Yorum kısmında ayın sitesi belli oluyor. Yani ayın sitesini yorum kısmına koyuyorum. En kısa sürede de çekiliş düzenleyeceğim. Rahim sen de katıl kardeşim.
Katılayım abi ben de.
Çekiliş düzenleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Rahim'cim.